Hocam merhabalar. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı Uzaktan Öğretim öğrencisi Kerem Aydoğdu. Az önce 1 ve 2. ödevimi size anlatmıştım. Şimdi 3. ödevimi anlatacağım. Ancak ilk ödevimin son kısmını unuttuğum için tekrar buraya giriyorum. Kıbrıs'ta olduğum için hocam bir tık zorlanıyorum internet konusunda, bilgisayar konusunda. Okey. Anladım. Bu şekilde error mesajı vereceğini söylüyor. Evet. Buradan da doğruyu bulacağımızı söylüyordu. Evet. Bu şekilde olacak sanırım. Şimdi diğer ödeve geldik hocam. Diğer ödevde de data file diyor sanırım. Evet. Data file dot mat save function. Aa, okey. O zaman şu şekilde yapacağım hocam. Doğruysa save data file nokta mat. Okey. Son defa deniyorum. Save data file mat. Evet, doğrusu buydu. Şimdi geldik. Başka ne diyor hocam? File. Tekrar aynısını yapalım. Doğru dedi ama data file. Okey. Ya tıkladım. Okey. Tamam. Şimdi using clear. Tamam. Şimdi de kullandık hocam. Şimdi load data file mat.
Şimdiki de doğru hocam. Burada da data mı yavrum? Data yazıyorum. Bunu da doğru yaptık. Şimdi diğer ödevim CLC. Bunu da doğru yaptık. Yani sonuncusunda burada diyor kullanılması lazım dosyanın diyor. İçerilmesi lazım diyor. K'ya yüklememiz lazımmış. O zaman load my data dot mat diye yazıyorum. And my data mat contain try loading. Ha, şimdi de my data k diye yazıyorum hocam. Şimdi de k'e onu nasıl yapıyoruz? Save just k k yazıyoruz. Şimdi de ilk şunu mu yazacaktık acaba hocam? Oh. O zaman şunu ekleyelim hocam. Evet, ilk onu yazacaktım muhtemelen hocam ama yanlış yaptık. Tekrar yapalım. Load my data dot mat load my data k just k mat and o resolve name just k. Hem şu şekilde mi hocam? Yani tek çarem kaldı gibi düşünüyorum ama.
Data mat load my data key load just mat and save just key. Hocam yaptım ancak bir şey bulamadım. Yani burada kaldı. Burayı tam olarak anlamadım. Dersinizi de kaçırmıştım. Yarısına girdim. Malum burada da aynı şekilde ikinci bir üniversitemi okuyorum. O yüzden hocam ben burada kaldım. Ders notunuzu, dersinizi bir daha izleyeceğim. Bugünkü dersinize de hani girdim ancak tekrar edeceğim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.